Söylüyoruz arkadaşlar, beşinci bölümdeyiz ve e, S C dört haritasındayız. E, as, bugün neden e, video gelmediğini anlatacağım. Videoda Agar, e, Agar Pro videosunu açıklamıştım. Gene açıklayacağım. Aslında beşinci videoda erken gelecekti. Ama ben e, arkadaşımla Wish of Games mi neydi? O hafta oynarken e, ben videoyu durdurmuştum. Baskı yemiştim orada. Devam ettirmeyi unutmuşum. O yüzden e, o video battı. E, o arkadaş da kusura bakmasın. Zaten birinci videoyu çektiğim arkadaşım. Arkadaş da kusura bakmasın. Yani pardon yani. İkinci videomuzu atacaktım ama kusura bakma, videoyu devam ettirmeyi unutmuşum. Orada devam ettirdiğimi sanıyordum ama ettirmeyi unutmuşum. Kusura bakmasın. Evet, adamlar çok akıllı. U S B kablosu diye isim koymuş. U S B kablosu. U S B kablosu. Lobide görmüştüm. O stick çıktı, çok iyi. Gene verin chest plate. Bu arada iki tane stick çıktı. Daha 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 iyi. Iron chest plate attık, büyük mallık ettik biliyorum. <laughs> Az sonra gideceğim, onu geri alacağım. Hmm. Lan. Ha. Şunu alalım abi, bunu biri alır falan. Buzdolabı olaydı içine koyardım. Abi ben fırının içine koyayım. Ya da çaktırmayın. İtemlerinizi bunların içine koyabilirsiniz. Iron'ı koymam. Bunları koyabilirsiniz. Mesela bir de oyunu bak. Oyunları yenilediğiniz zaman o itemler gitmiyor. O server yenilediğiniz zaman sadece etraftaki itemleri alıyor. Yani chest'teki map'teki itemleri yeniliyor ama fırındaki itemleri yenilemiyor diye biliyor. Biliyorum. Bizim iron kafamız varmış. Olsun dursun. Hmm. Adam ne yapıyor? Ee, ileride adam var. Ve şu, şu an seti topladık. Çünkü bakın ta taş kılıç falan desek tamam. Şu an seti topladık, o adama dalacağız. Da şu an adam nereye gitti? Adam defutmuş ya la. Bir şey yapmayacağım adama.
Bir kere arkadaşlar dörtlü team görmüştüm. Hepsi de default'tu. Dördünü de kestik. O arkadaşlar birlikte video çektiğimiz ara. Keşke onu ya. Keşke onu kurtarabilseydim lan. Çünkü o video baya baya sarmıştı. Dur şu yemekleri alalım. İşte bir tek diamond diamond yukarı koy. Ha, tamam. U S B kablosu. Her deyince gülesim geliyor. Neredeydi abi oran? Hmm, bir yer vardı, aşağı iniliyordu. Boş ver. Şuradaki rotayla devam edelim de inşallah şey vardır. Iron, Iron Dome buluruz. Abi Diamond. Biz hemen Diamond kılıcımızı yapmaya gidelim. Şuradaki crafting'den hemen Diamond kılıcımızı, kılıcımızı yapmaya gidelim. Abi hemen Diamond kılıcımızı yapalım. Yaptık. Şu an iyi. Tüyümü, tüyümüz yok ya. Dört tane ok yapabiliriz ama tüyümüz yok. Hmm, abi neden yapıyorsun bunu ya? Ben videoda herkesin e, bilgisayarına azıcık F P S'i düşer ama yani geçenki videoda altmış F P S aldım, şimdi kırk alıyorum. Yok öyle bir şey. Şurada da mı çıktı? Şuraya çıkayım mı? Çıkayım abi, ne olur ne olmaz. Bakalım belki Golden Apple çıkar. Ne kadar çok kişi var lan oyunda, hala ölen yok. Her an, her an önümüze biri çıkabilir. Bir adamlar R S olmuştur diye düşünüyorum. Var garaj orada bir şey yok. Hmm. Burada var mıydı lan chest? Şu şeyin orada mı ne var diye hatırlıyorum. Ha varmış. Ama tüyümüz de var da bir daha hiç crafting'e gidemem. Şunu hemen alalım. Hmm, buradan bur-, nereden çık? Ha şuradan çıkıyorum, tamam. Şu yukarıda çıkalım. Para almamışlardır ya. Bence almamışlardır.
Şurada nereden de ha, buradan çıkıyorduk. Çıkalım hemen şuraya. Aman abi geliyorum. E inşallah sesim böyle pat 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 etmiyordur. Çünkü geçen e, Agar Pro video, Agar Pro videosunda diye sesler çıkmış. Kusura bakmayın. E, benim bir kendi bilgisayarımdan çekmemiştim. Arkadaşımın videosunu e, bilgisayarından çekmiştim. Onun şey de biraz değişikti yani. Abi beyler iron donumuz yok. Şu yayı alalım, yayımız yok. O arıyoruz yani. Bize güzelinden bir iron don. Beyler e, abi kişiler azalmadı. Sıktı yalnız. Size sıkmak istemem, azıcık action yaşayalım diyorum ama adam bulamıyoruz ki. Şunu almışlar ama bir bakayım. Almışlar. Parkurlu yere gidelim. bir sekiz olaydı, şu chest'i almıştım. Ama alamıyorum şu an. Aha, açtık da boş. Buraya güzel sömürmüşler. İnşallah parkur yapmamışlardır. <laughs> Ya abi. Ya. Ben o parkuru yapacağım. sekiz kişi kalmış bu arada. Da bu sefer de atlayamadım. Ha, bu sefer atladım da bu sefer de oraya geçemeyeceğim. Abi yok böyle bir şey. Tamam boş ver, yapmayacağım, ölüyorum. Belki bot kill'de adam vardır diye düşünüyorum. Vardır diye düşünüyorum çünkü artık bot kill yapan çok. Peki bir dakika bir dakika. O düğme ne iş? Ben merak ettim. Hı? Ne iş abi? Aha chest. Han Iron Don. <laughs> Beyler botumuz var. Hadi gelin kendimize bot yap bot yapalım. Bir de aşağıda geziniyormuşum. Adam görmüyormuşum. Rastgele bot botu bir koymuşum. Pat bot kill. Ama nerede oldu? Şu an tam bot kill yerindeyiz. E, biz nasıl yukarı çıkacağız? Hmm, eskiden burada parkur vardı lan. Ama eskiden işte. Ben o zaman şuraya bir yere chest gördüm Allah aşkına.
Blokla açık bırakmışlar, chest koymuşlar. Ben burayı, burayı bilmiyorum. İlk kez bodrumlara indim. Ama şurayı biliyorum. Burayı biliyorum da diğer yerleri bilmiyorum. Tuzak sağlarım. Tuzağa benziyor. Orada değişik bir kapı var. Daha zaten kapı açılmıyor ki. <laughs> Allah Allah. Tamam tamam yan. Yan. Yan korkuyorum. Allah yan sönüyor. Ha direkt ortaya çıkacağız. Daha adam var. Çok iyi. Bir action. Ama biz ayrı donumuzu giymiş miyiz? Giymişiz. Yürü abi. Abi niye çıkamıyorum? Abi çıkamıyorum. Ya. Çık çık hadi çık. Eğer sol eşide team olanı ilk kez göreceğim galiba. İlk kez değil tabii ki. Tabii ki gördüm. Al işte. Bir buraya kadar dolar diye düşünüyorum. Abi adamlar gelmiş. İşte bas. Bak bana sakın team deme. Bana team anlatma. Bana team deme. Team deme. Burada az önce adam vardı. Gene çıkamıyorum. Creeper selamun aleyküm. Creeper değilmiş lan bu. Bu adam laglı adammış. Gel lan buraya mal. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Ya adam P P değil mi? Sen niye kaçıyorsun? Yani adam lagdan vuruluyor aynen. Çok iyi. Ok atılıyor mu? Ok atılıyor. Bari ok atalım. Adam benden kaçamazsın. Seni görüyorum. Benden kaçamazsın. Zaten çankları düşürdüm. Benden kaçamazsın. Kötü kötü. Ya bu adamı öldürmek istiyorum nedense. Şuradan item var gibi geliyor. Bir de hem bu adamı öldürürsek iki kişi kalacak. Sonra deathmatch. Sen şu içeri bir gir. Ben de seni oraya gir. Ben de seni orada öldüreyim. Ne dersin? Dur abi bari adamı oka tak. Bu ne? Olta vuruyor mu? Allah vur vur. Adam yemek için ölecek abi. Adam yemek yiyor gene kaçmıyor.
Beyler efsane Katniss. Golden Apple için sağ ol arkadaşım. Iron kılıcı varmış. Dangalak niye dalamadıysa anladık. Tüyümüz müyümüz var ama çakılımız var. Ortaya gidelim mi? Şurada crafting. Abi lütfen ölmeyin. Şurada crafting'e gideceğim. Beyler videodayım. Şuraya basanı döverim. Lütfen basmayın, lütfen basmayın, lütfen basmayın. Tüy dedik. Hop dedik. Chest'e bakalım hemen. Chest'e boş. Hmm, nerede abi? U S B kablo sen nasıl ölmedin? Ha, Bedrock. O adam ben de full bırakmıştım. O da ölmemiş. Helal olsun. Ahan abi ahan. Beyler Golden Apple'ımız var. Orta o dit maç. Bir ortaya bakalım. Adamlar belki vurur. Canlarından Golden Apple'ları yoktu. Abi, abi o az okumuz var ya. dokuz dört kaç? on, on, on üç. Aynen on üç okumuz. Bence az ok. Ben burada pusacağım. İşte bas. İnşallah adamların diamond kılıçları yoktur. otuz saniye. Bir de dangır dangır geziyoruz. Beyler başta görüş hızını üç üç yapabilirim. Hiç şey yapmayın. Başta F P S çok önemli. kırk altı F P S benim için çok kötü. Benim için çok kötü şu an. Beyler görüş mesafesini altı yerine şöyle bir dört üç üçe düşürdüm bak bak. üçe düşürdüm daha çok F P S almak için. Bir fark yok. Bu sefer kablosu helal olsun. Şu golü ben yiyeyim. Şimdi, şimdi abi team bak lütfen bak team dedim. Bak team dedim kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 team ihanet mi ya? Team ihanet istemiyorum. Team ihanetleri hiç sevmem. Geçir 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 diamond kılıçla. Geçir diamond kılıçla. U S B kablosu. U S B kablosu. Böyle bakalım. Geri zekalı. Evet, U S B kablosu diye ad mı olur? Allah aşkına al diamond kılıç vereceğim. Vallahi diamond kılıç vereceğim. Al team değilim seninle. Sana yaşından beri yalan söyledim. Ben Batman'im. Ben Batman'im ve Batman'ler yalan söyler. Abi öl artık. Öl artık. Evet beyler G G. Evet beyler G G. Ee, ve e, böyle beşinci bölümde böyle manyak manyak sonuçlandırdık. Tekrar adından özür diliyorum çünkü videoyu devam ettirmeyi unutmuşum. Ee, o yüzden video gelemedi. O, kusura bakmasın. beşinci video onunla atmak istiyordum ama atamadım.
Kusura bakma Arda. E, abone like atmayı unutmayın. E, yorumlarınızı atın. Oku, okuyorum. Cevap da vereceğim zaten. Cevap da veri, e, vereceğim. Tabi adam gibi yorum gelirse ses çok kötü falan filan beni kırıyorsunuz lan. elli sekiz abonem var ama kırıyorsunuz. altmış abone değişik şeyler yapabilirim. E, o yüzden e, tekrar abone olarak ve abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay.